Çok heyecanlı bir şekilde Sırbistan maçını bekliyoruz şu anda. Bütün hazırlıklarımızı Riva Milli Takım Tesislerinde tamamladık. Dün itibariyle İzmir'e geldik. Bugün de son resmi antrenmanımızı yapacağız ve artık maç saatini bekleyeceğiz. Keyifli, mücadele gücü yüksek bir maç bekliyoruz. Ben Sırbistan maçından sonra da söylemiştim, bir 3 puan bıraktık Sırbistan'da diye. Umarım bıraktığımız 3 puanı burada İzmirlilerin desteğiyle beraber almayı umut ediyoruz.
35'te başladılar ya. Tamam. Yarın
Bütün güzel İzmir'in güzel insanlarını bizi desteklemeye davet ediyoruz. Çünkü bizim için çok kritik ve çok önemli bir maç. Kadın milli takım tarihinde belki de ilk defa grupta 3. sıraya yerleşebileceğimiz ve playoff mücadelesi vermemiz gereken bir süreç yaşayabiliriz. O yüzden onların desteği bizim için çok kıymetli olacak. Muhteşem bir duygu. Tarihte Gürsel Aksel Stadyumu'nun kadın milli takımlara ilk kapılarını açtığı maçta olmaktan dolayı son derece gururluyuz. Göztepe'nin mükemmel taraftarı eminim burayı yarın da dolduracak ve biz destekleriyle perçinleyeceklerdir bu tarihi durumu.